Hikayeler insanlardan yaşlıdır her zaman. Ve her insanın hikayesi ne doğumuyla başlar ne de ölümüyle biter. Bizimki de öyle. Ne zaman başladı, nerede bitecek Allah bilir. Hayatımın her anı sinip gitti gözümün önünden. Badegül'ün öldüğü gün, anamın öldüğü gün, Gedelli evlatlık verildiğim gün. Hepsi silinip gitti. Ben bir tek başlangıç bilirim hikayemde. O da Zahide'yi gördüğüm gündür. İçimin yangınını bir yudum suyla söndürdüğü gündür.
Onunla örttüm hikayemin geri kalanını. Yalnızlığımı, çaresizliğimi, acılarımı onun hayaliyle örttüm. Ama bildiğim bir şey varsa unutmak insana mahsustur.
Sefer Aslan'ın geçmişte işlediği bir suçtan dolayı sabıka kaydı bulunmaktadır.
Hikayeler asla unutmaz. Belki de bu yüzden insandan daha yaşlı ve insandan daha kadimdirler. Sen en ummadığın yerde önüne unuttuklarını serverirler.